Bir sabah Fero oyun oynuyordu. Bloklardan yüksek bir kule yapmıştı. Ama tam tepeye son parçayı koyacakken bir ses geldi. Fero durdu. Şaşkın şaşkın karnına baktı. Ne oluyor ya? Karnım niye gürlüyor? Dedi. Atom gülmeye başladı. Bence içinde bir aslan var. Fero gözlerini kocaman açtı. Ne? Ne aslanı ya? Adoş ellerini beline koydu. Yok yok, bence ustalar zil çalıyor. Yemek istiyorlar. Tam o anda Fero'nun karnından sıcak bir ışık süzüldü. Işık döndü, kıvrıldı ve bir kapı oldu. Kapının üstünde Enerji Ustaları Dairesi, dikkat açlık alarmı yazıyordu. Üçü kapıdan içeri girince mis gibi bir çorba kokusu yayıldı. Dev bir mutfaktaydılar. Minik ustalar beyaz şapkalarıyla koşturuyordu. Bir kısmı kazanlara sebze atıyor, bazıları minik kepçelerle enerji topluyordu. Bir usta ellerini silkeleyip yanlarına geldi. Hoş geldiniz çocuklar. Ben Usta Enerji. Biz senin yediklerini enerjiye çeviriyoruz. Fero şaşkınlıkla sordu. Yani ben yemek yediğimde siz çalışmaya mı başlıyorsunuz? Enerjin gülümsedi. Aynen öyle. Yemekler senin vücuduna girince biz onları küçük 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 parçalara ayırıyoruz. Sonra o parçaları kaslarına, beynine, kalbine gönderiyoruz. Ama çok uzun süre yemek yemezsen bizde yakıt bitiyor. O zaman da açlık zili çalıyor. Tam o sırada tavanda bir çan çaldı.
Çın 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 çalıyor çan, ustalar koşar tam o an. Sen yiyince dolar depom, enerji taşar hop diye çok. Hop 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 çalışırız biz, doyunca olur her yer sessiz. Mini ustalar hazır her an, yemek gelince başlar şen şakır şan. Çın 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 çalıyor çan, ustalar koşar tam o an. Sen yiyince dolar depom, enerji taşar hop diye çok. Hop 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 çalışırız biz, doyunca olur her yer sessiz. Mini ustalar hazır her an, yemek gelince başlar şen şakır şan.
Ustalar hemen koşturmaya başladı. Enerji seviyesi düşüyor. Yeni yiyecek lazım. Fero kahkahalarla güldü. Demek o yüzden karnım gürlüyormuş. Enerjin başını salladı. Evet evet, gürültü bizim yardım çağrımız. Sen güzel beslendiğinde biz mutlu oluruz. O zaman çanlar susar, enerji dolar.
O akşam Fero sofrada tabağını bitirdi. Gülerek karnını okşadı. "Afiyet olsun enerji ustaları," dedi. İçeriden minik bir ses cevap verdi. "Teşekkürler Fero. Depolar doldu. Çanlar sustu."